Hüseyin'i gördünüz mü ya?
Yedik onu biz.
Nasıl yani?
Yedik.
N- nasıl?
Böyle yedik işte.
Ne? Ya nasıl yersiniz Hüseyin'i anlamıyorum ki yani Hüseyin... Hüseyin sizin kırk yıllık arkadaşınız değil mi ya?
Evde yiyecek bir şey yoktu. Hüseyin'i gördük. Baktık yenilebilir.
Hüseyin çok iyi bir adamdı. Keşke evde yiyecek bir şeyler olsaydı.